1994 yılında bir mağaracı buraya geldi ve bir ışıkla bir şey yansıyordu. Sonra onu aldı ve bu bir mücevherdi.
40 bin yıl önce ortadan kayboldular. Yine de onların dünyasından kalan parçalar hala içimizde yaşıyor. Peki Avrupa'daki Neandertaller Sibirya genlerini nasıl taşıyordu ve DNA'ları neden düşündüğümüzden çok daha eski atalar hakkında fısıldıyor?
Bilim insanları bu antik moleküllerden tüm genomları yeniden oluşturdu.
Bu gizemi anlayabilmek için en başa dönmeliyiz. Onları tanımlayan kemiklere ve efsanelere geri dönmeliyiz. Efsane ve kemikler. Yüzyılı aşkın bir süre boyunca Neandertaller acımasız bir klişeye hapsoldu. İlkel mağara adamları, insanlığın başarısız bir deneyi, ilkel ve kısa ömürlü, bizim tarafımızdan gölgede bırakılmış. Ama kemikler yalan söylemez. İspanya'dan Sibirya'ya kadar bulunan fosiller, dayanıklılık için şekillenmiş güçlü bedenleri, tartışmasız şekilde insana ait kafataslarına yerleşmiş geniş kaşları ve ateş yakılmış ocakları ortaya çıkardı. Aletler ve parçalanmış hayvan kemikleri, buzul çağı dünyasında başarılı avcıları anlatıyordu. Gerçek, eski karikatürden çok daha karmaşıktı. Neandertaller düşüncesiz dolaşan varlıklar değil, zeki hayatta kalma ustalarıydı. Bu da rahatsız edici bir soruyu ortaya çıkardı. Eğer bu kadar yetenekliydilerse neden yok oldular? Onlarca yıl boyunca bu sorunun yanıtı soğuk mağaralarda ve dağılmış kemiklerde saklıydı. Ta ki DNA'larının parçaları ortaya çıkarılana kadar. Bu keşif, onların kökeni hakkında bildiğimizi sandığımız her şeyi altüst edecekti. Ama DNA yalnızca itibarlarını yeniden yazmakla kalmadı. Bizi daha da derine çekti, hikayelerini mağaralardan ya da aletlerden değil, paylaştığımız aile ağacının gölgeli köklerinden izlemeye başladı. Gölgelerdeki ortak ata. Neandertallerin izini sürmeye tek bir mağarada değil, insan soy ağacının ortak köklerinde başlamak gerekir. Yaklaşık 500 bin yıl önce bir ortak ata Afrika ve Batı Avrasya topraklarında dolaşıyordu. Bu soy çizgisinden bir kol modern insanlara, diğeri ise Neandertallere evrildi. Kağıt üstünde her şey basit görünüyordu. Temiz bir ayrım, biri bize, diğeri onlara çıkan iki yol. Ama kanıtlar bu düzene razı olmadı. İspanya'nın kuzeyinde Sima de los Huesos yani kemik çukuru olarak bilinen yerde 430 bin yıl öncesine ait 20'den fazla iskelet bulundu.
Bu iskeletlerin yüzleri şimdiden Neandertallerin ağır kaşlarını ve güçlü çenelerini taşıyordu. Bu da Avrupa'nın onların tartışmasız vatanı olabileceğini düşündürdü. Ama DNA çıkarıldığında bu kesinlik yerle bir oldu. Nükleer DNA Neandertallerle örtüşüyordu. Ancak yalnızca anneden geçen mitokondriyal DNA, Sibirya'dan bilinen gizemli bir grup olan Denisovalılara benziyordu. Bu kadar açıkça Neandertal'e ait olan kemikler nasıl olur da binlerce kilometre ötedeki başka bir halka ait annesel izler taşıyabilirdi? Bu çelişki, Neandertallerin daha en başından beri başka insan gruplarıyla iç içe olduğunu, göçler ve karışmalarla şekillendiklerini ortaya koydu. Onların hikayesi hiçbir zaman keskin bir ayrım değildi. Kuzen, yabancı ve akraba arasındaki çizgiyi bulanıklaştıran karmaşık bir ağdı. Ve bu başlangıçtaki karmaşa sadece bir başlangıçtı. Bilim insanları Neandertallerin tüm genomlarını haritaladıklarında kafa karışıklığı daha da derinleşti. Doğu ve Batı Neandertalleri. İlk tam Neandertal genomları dizilendiğinde bilim insanları tek, birleşik bir hikaye bekliyordu. Bunun yerine veriler iki büyük dal ortaya koydu. Biri Batı Avrupa'da kök salmıştı, diğeri binlerce kilometre uzaktaki Sibirya'daki Altay Dağları'nda. İkisi de aynı geniş kimliği taşımasına rağmen DNA'ları onların on binlerce yıldır izole kaldığını, ayrı vadilerde akan nehirler gibi birbirlerinden uzaklaştıklarını gösteriyordu. Ama bu ayrım kalıcı değildi. Sibirya'daki Çagırskaya mağarasında bulunan bir Neandertal'in genomu yerel Altay grubuna değil, Batı Avrupalılara bağlanıyordu. Sanki tüm topluluklar kıtaları aşarak önceki grupların yerine geçmişti. Neandertal tarihi durağanlıktan çok uzaktı. Onların dünyası göçlerle şekilleniyor, eski soyları siliyor, yenilerini örüyordu. Her genom sınırları biraz daha bulanıklaştırdı. Avrupa ve Sibirya'daki Neandertaller gerçekten ayrı halklar mıydı? Yoksa iklimlerin değiştiği ve manzaraların açıldığı dönemlerde ayrılıp birleşen bir ağın parçaları mıydı? Onların hikayesi dümdüz bir çizgiden çok, binlerce kilometre boyunca ata izlerini taşıyan dolaşık bir nehre benziyordu. Ve nehirler gibi yolları da toprağın kendisi tarafından yönlendirilmişti. Buzul çağının hareketli buzları ve taşları hayatlarının izleyeceği yolları oymuştu. Buz ve taş otoyolları. Buzul çağı durağan bir sahne değildi. Buzullar camdan duvarlar gibi ilerleyip sonra çekilerek yeni yaşam koridorları oluşturuyordu. Buzlar yayıldığında Neandertaller kırılgan sığınaklara doğru güneye sürülüyordu. Eridiğinde ise otlaklar açılıyor, mamut ve bizon sürüleri geri dönüyor ve onlarla birlikte avcılar da.
Bu değişimler Neandertal topluluklarının asla sabit kalmadığı anlamına geliyordu. Atlantik'ten Asya'nın kalbine uzanan buz ve taş otoyolları boyunca hareket ediyorlardı. Avrupa ile Asya arasında yer alan Kafkas Dağları hayati bir kavşak haline geldi. Kimilerine göre bir engel, kimilerine göre ise bir kapıydı. DNA yine ve yine bu bölgenin bir buluşma noktası olduğunu gösterdi. Grupların birleştiği, ayrıldığı ya da tamamen yer değiştirildiği bir geçit. Bu sarsıntılar kayıtlarda şaşırtıcı bir netlikle korunmuş durumda. Sibirya'daki bazı Neandertaller yerel öncüllerinden çok Avrupalılara benziyor. Orta Avrupalılar doğuya ait izler taşıyor. Hatta anneden çocuğa geçen annesel soy hatları bile göç dalgalarıyla süpürülüp gitmişçesine ortaya çıkıp kayboluyor. Neandertaller hiçbir zaman tek bir vatanla ya da tek bir köken anıyla tanımlanmadı. Kimlikleri sürekli hareketle şekillendi, kalıcılıkla değil, geçişlerle yazılmış bir tarihti. Ama bu değişken otoyollarda yalnız değillerdi. Onlarla birlikte başka insanlar da hareket ediyordu. Kemikleri farklı bir hikaye anlatan gölgeli kuzenler. Denisovalılar. Denisovalılarla karşılaşmalar. 100 yılı aşkın bir süre boyunca Neandertaller bilinen tek kuzenimiz olmanın yükünü taşıdılar. Bu durum 2008 yılında Sibirya'daki bir mağarada bulunan küçücük bir kemik parçasının bilinmeyen bir popülasyona ait DNA'sını ortaya çıkarmasıyla değişti. Onlara izlerinin bulunduğu mağaranın adıyla Denisovalılar denildi. Neandertallerin aksine geride iskeletler ve aletler bırakmadılar. Denisovalılardan geriye diş ve kemikten fazlası kalmamıştı. Yine de bu kalıntılardan bir zamanlar Asya boyunca dolaşmış bütün bir halk yeniden inşa edildi. Altay Dağları'nda Neandertaller ve Denisovalılar hem zaman hem mekan bakımından üst üste geldi. Bazen aynı mağaralarda yaşamışlardı. Bu karşılaşmalar gelip geçici değildi. Çiftleştiler, iki grubun DNA'sını taşıyan melezler ortaya çıktı. Bazı Denisovalı genomlarında Neandertallerden doğrudan gelen DNA oranı %17'ye kadar çıkıyor. Bu genetik alışverişler önemliydi. Bugün Tibetlilerde hala bulunan bir Denisovalı geni, kanın yüksek irtifada oksijeni verimli şekilde emmesini sağlıyor. Eski birleşmelerden kalan hayatta kalma hediyesi. Alışveriş tek taraflı değildi. Neandertaller de Denisovalı atalara ait izler taşıyor. Bu da karşılaşmalarının yüzyıllar ve kıtalar boyunca sürdüğünü gösteriyor. Ayrı dallar olmak yerine tekrar tekrar temasla birbirine bağlanan örülü bir ağın lifleriydiler. Ve Denisovalılar Neandertalleri nasıl değiştirdiyse bir başka karşılaşma da ikisinin kaderini sonsuza dek değiştirecekti.
Bizimle karşılaşmaları. Yüz binlerce yıl boyunca Neandertaller bu gölgeli kuzenlerle gen ve alet alışverişi yaptı. Ama en önemli karşılaşma henüz yaşanmamıştı. Bize ulaştıkları ana kadar. Bize ulaştıklarında. Yüz binlerce yıl boyunca Neandertaller, değişen nüfusların ve diğer ilkel insanlarla karşılaşmaların iç içe geçtiği örülü dünyalarında yaşadı. Ama kaderlerini belirleyen en önemli karşılaşmalar hem tanıdık hem de tamamen yeni bir türle oldu, bizimle. Homo sapiens yaklaşık 300 bin yıl önce Afrika'da ortaya çıktı. 100 bin yıldan uzun bir süre önce de Levant'a ulaştı ve orada Neandertallerle omuz omuza geldi. Bu erken temaslar zayıf izler bıraktı ama asıl dönüm noktası daha sonra geldi. Yaklaşık 50 bin yıl önce modern insanlar Avrasya'ya öyle büyük sayılarla girmeye başladı ki her şey değişti. Neandertaller artık kendilerine çok benzeyen ama daha geniş sosyal ağlara sahip, yeni teknolojiler kullanan ve rahatsız edici bir hızla uyum sağlayabilen bir rakiple karşı karşıyaydı. Ve hemen çatışmak yerine daha garip bir şey oldu. Karıştılar. Genetik çalışmalar çiftleşmenin yaygın hale geldiğini gösteriyor. Bugün Afrika dışındaki her yaşayan insan %1 ila %2 arasında Neandertal DNA'sı taşıyor. Milyarlarca insan arasında bu muazzam bir miras. Onların hikayesinin yok oluşla bitmediğinin kanıtı. Bir parça Neandertal hala içimizde yaşıyor. Bu özelliklerin bazıları avantajlıydı. Daha güçlü bağışıklık, deri ve saç için uyum sağlama gibi, bazıları ise diyabet ve depresyon gibi rahatsızlıklarla bağlantılı yüklerdi. Etkileri sadece biyolojik değildi. Arkeolojik bulgular o kadar benzer alet setlerini ortaya koydu ki birbirinden ayırt etmek neredeyse imkansız. Bu da paylaşılan bilgi ve ödünç alınan teknikleri işaret ediyor. Bir süreliğine iki insan türü birbirinin kaderini şekillendirdi. Ama Neandertaller için bu son bölümlerinin başlangıcıydı. Bir süreliğine iki tür aynı dünyayı paylaşabiliyor gibiydi. Ama o kırılgan birlikte yaşama halinin altında Neandertallerin direnci yavaş yavaş çözülmeye başlıyordu. Bir halkın gerileyişi. 300 bin yıldan uzun süre boyunca Neandertaller varlıklarını sürdürdü. Buzul çağının dondurucu kışlarına göğüs gerdiler. Sibirya boyunca sürüleri takip ettiler ve ilerleyip geri çekilen buzulların huzursuz ritmine uyum sağladılar. Tarihleri hayatta kalışın bir dokumasıydı. Karşılaşmalarla, göçlerle ve Denisovalılarla kurdukları bağlarla örülmüş ve sonunda bize kadar uzanmıştı.
Ama en sağlam iplikler bile zamanla çözülür. Altay Dağları'ndan çıkarılan en eksiksiz Neandertal genomu uzun ve birbirinin aynısı dizi tekrarları içeriyordu, yakın akrabalıkların işareti. Bu tesadüf değildi. Birçok grup küçüktü ve izoleydi. Bu yüzden yalnızca sınırlı çevre içinde üreyebiliyorlardı. Nesiller boyunca daralan gen havuzları onların direncini aşındırdı ve hastalıklara, kalıtsal bozukluklara ve düşmanca iklimin ani değişimlerine karşı savunmasız hale getirdi. İklimse hiç acımadı. Her buzul ilerleyişi Neandertalleri dağılmış sığınaklara itti, kaynaklarını tüketti ve topluluklarını parçaladı. Her geri çekiliş yeni topraklar açtı ama o zamana kadar daha önce eşi benzeri olmayan rakiplerle karşı karşıya gelmişlerdi. İşte bu kırılgan dengeye biz girdik. Homo sapiens daha büyük ve birbirine bağlı gruplar halinde seyahat ediyordu. Aletleri ve fikirleri büyük mesafeler boyunca paylaşıyor, Neandertallerin ulaşamayacağı bir ölçekte yenilikler yapıyordu. Teraziyi her zaman çatışma değil, uyum yeteneği eğdi. 40.000 yıl önce Neandertaller artık ayrı bir halk olarak yoktu. Mağaraları sessizliğe büründü, gelenekleri unutuldu. Bir süreliğine hikayelerinin sonu yok oluş gibi göründü. Ama DNA çok daha garip bir gerçeği ortaya çıkardı. Dönüşüm. Bu keşif onların kaderini yeniden tanımladı. Bir zamanlar son gibi görünen şey aslında tuhaf ve kalıcı bir mirasın başlangıcıydı. Tuhaf miras. Onlarca yıl boyunca Neandertallerin hikayesi bir trajedi olarak anlatıldı. Hayatta kalma yarışının kaybedenleri, Homo sapiens, dünyaya yayılırken yavaş yavaş silinen bir halk. Ama antik DNA bu anlatıyı paramparça etti. Onların yok oluşu bir soyun sonu değildi. Yeni bir şeyin başlangıcıydı. Bugün Afrika dışında yaşayan her insan Neandertal DNA'sının parçalarını taşıyor. Genomlarımızda onların dünyasından yankılar gizli, bağışıklığı şekillendiren, deri ve saçı etkileyen, hatta vücudumuzun gıdayı nasıl işlediğini değiştiren uyum izleri. Bunlar uzak hatıralar değil, hala hayatta olan biyolojik parçalar, hayatta kalma şeklimizi yönlendirmeye devam ediyorlar. Doğal seçilim zararlı dizilerin çoğunu sildi ama direnç kazandıranlar kaldı. Bu miras ne basit ne de tamamen iyi. Bazı genler modern riskler taşıyor. Depresyon, diyabet, enfeksiyona yatkınlık gibi. Ama en önemli şey şu ki Neandertaller tamamen yok olmadı. Kan hatları içimizde sürüyor, yeniden şekillenmiş olsa da hiçbir zaman silinmemiş. Belki de en tuhaf keşif, Neandertallerin hiçbir zaman kaybedecekleri tek bir ana vatanlarının olmamasıydı.
Onlar sınırlarla değil, geçişlerle tanımlanan bir halktı. Avrupa'dan Sibirya'ya, Denisovalılarla iç içe geçmiş, sonunda bizimle birleşmiş. İnsanlık hep tek bir nehirdi. Ayrılan, birleşen, her bir ipliği taşıyan bir nehir. Neandertaller 40 bin yıl önce ayrı bir halk olarak ortadan kayboldular. Ama hala içimizdeler. Ne kemiklerde ne de fosillerde ama milyarlarca insanın kanında. Onların hikayesi yok oluş değil. Dönüşümdü. Son ateşleri söneli 40 bin yıl oldu ama Neandertaller hala içimizde yaşıyor. Onların hikayesi asla yok oluş değildi. Dönüşümdü ve en büyük gizem geriye ne kadar çok şey kaldığı.